E, konjonktürel olarak bu arayı vermek durumunda kaldık. Kısa öykülerini anlatmak üzere niyet ettim ama okumak bizi ayakta tutan ve kurtaran şey. Kitapların bana ne yaptıklarını anlatmaya çalışıyorum. Hugh Howey, Asimov, Douglas Noel Adams ve Ursula Le Guin, Afşin Kum çok ün salmış bir yazar. Bir yerlerden tanıdık geliyor mu size? Taktım ben buna, söyleyeceğim. Geliş diye bir öyküsü yok. Kafa karıştırıcı ve heyecan verici öyküler. Yani ben felsefi soruları çok rahatlıkla hikayeleştirebiliyorum bilim kurgu sayesinde. Tanrım lütfen bu aralar ne olur Ted Chiang yeni bir öykü yayınlamasın. Hani uygarlığın devamı için işçi de şart, işçi bayramı da diyeyim. Daha doğrusu bilim kurgu gibi yaşadığımız <laughs> günlerden sonra. Çünkü Gathering'in şöyle bir avantajı oluyor bize. Burada YouTube'da ben size anlatıyorum, siz beni izliyorsunuz ama orada interaktif, bu kadar çok ara vermek istemiyorum. Herkese merhaba ve şükür kavuşturana diyelim. Uzunca bir ara oldu. Epeydir görüşmedik. Ee, aslında bu arayı vermek gibi bir niyetim yoktu. Hatta kitaplarımı da hazırlamıştım size anlatmak üzere, paylaşmak üzere. Fakat bu arayı vermek zorunda kaldık. Neden verdik bu arayı? E, konjonktürel olarak bu arayı vermek durumunda kaldık. Çünkü şahane bir tesadüf ki hani ne kadar tesadüf diyebiliriz bilmiyorum ama on dokuz Mart günü size Ted Chiang'in bu harika iki tane nefis bilim kurgu kısa öykülerini anlatmak üzere niyet ettim ama memleket halleri, ortalık birbirine girdi. Ne kitap okuyacak halimiz kaldı, ne okuduklarımızı anlatacak, paylaşacak halimiz kaldı. Bayağı bir şaşırdık kaldık gündemi takip etmekten, olaylardan vesaireden. Yani anlayacağınız feleğimiz şaştı hepimizin. Benim de feleğim şaştı. E sonuçta hani feleğin şaştı da düzeldin mi diye soracaksınız. Hani her şey yoluna girdi mi de anlatmaya başlıyorsun gene kitaplarını. Yo, bir şeyin düzeldiği yok ama okumak bizi ayakta tutan ve kurtaran şey. Ben her zaman e, sanatın iyileştirici gücüne inanıyorum. Sanatın dönüştüren gücüne inanıyorum. Sadece okumak da değil tabii ki. Bütün sanat dallarında bu geçerli. Sanat dalları için bu geçerli. Dolayısıyla da okumaya devam. Ve ya kitaplar bizi okuyorsa ya devam. Beni ilk kez izleyen, ilk kez benimle karşılaşan arkadaşlar için hemen böyle kısacık bir özet geçeyim. Ben kitap tanıtımı yapmıyorum ya da kitap eleştirisi hiç yapmıyorum. Zaten kitap eleştirisi yapmak çok haddim olan bir şey de değil. Ben kitapların bana ne yaptıklarını anlatmaya çalışıyorum. Yani daha doğrusu okuduğum bir kitap ya da bir yazar bir şekilde beni etkilemişse, bir şekilde hayatıma girmişse, aklıma girmişse ve paylaşmaya değer bulduğum izler bırakmışsa bende, onları anlatıyorum bu videolarda, ya kitaplar bizi okuyorsa videolarında. Birazcık da kendime not diye başladığım bir video serisi bu. Hani e, kütüphanemizi her zaman her yere yanımızda taşıyamıyoruz.
Güzel güzel de notlar alayım, aklımda olanları da aktarmış olayım, bu video imkandan yararlanmış olayım diye başlamıştım ama sonradan da çok keyif aldım. Muhteşem de geri dönüşler almaya başladım. Dolayısıyla da anlatmaya devam ediyorum. Neden ya kitaplar bizi okuyorsa dedim. Kimi kitaplar kalbimizi okuyor, kimisi içimizi okuyor, kimisi aklımızı okuyor, kimisi ruhumuzu okuyor, kimisi ve çoğu canımızı okuyor. Dolayısıyla da ben böyle canımı okuyan kitapları sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Bugün başta da söylediğim gibi Ted Chiang'dan bahsedeceğim size. Harika bir bilim kurgu öykü yazarı. Ted Chiang kısa bilim kurgu öyküleri yazıyor. Romanı yok bildiğim kadarıyla. Yani baktım ama yok, romanı yok. Kısa bilim kurgu öyküleri yazıyor ve bu konuda çok ün salmış bir yazar. Türkçe'de iki tane kitabı var. Yani sağ olsun yine Monokl sayesinde biz buluştuk. Hele ki ilk kitabı bu kitap Geliş, e, İhsan Tatari çevirisi. Muhteşem bir çeviri. Yani bilim kurgu çevirisinde hakikaten İhsan Tatari'yi ayrı yere koymak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu kitabın da çevirisi oldukça başarılı. Kıvanç Güney'in çevirisi. Hani ona da ayıp etmiş <laughs> olmayalım. Ama hani İhsan Tatari'ye torpil geçiyorum. Görseli hatırladınız mı? Bir yerlerden tanıdık geliyor mu size? Belki hatırlarsınız. Geliş, Türkçe ismi, İngilizce adıyla Arrival, iki bin on altı yılında çekilmiş bir bilim kurgu filmi ve Oscar'a aday olmuştu. Hatta bir sürü dalda Oscar'a aday oldu. İşte en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi sinematografi, en iyi uyarlama senaryo falan ba-, bayağı bir Oscar adaylığı var Arrival'ın. Ee, Ted Chiang'ın bir kısa bilim kurgu öyküsünden uyarlama bir bilim kurgu filmi ve çok da güzel bir filmdi. Aa, ben onu fragmanını koyayım. Hatır, hatırlatma olsun. İzlememiş olanlara da bir fragman olsun.
This is the day they arrived.
The object touched down forty minutes ago.
Mama, what's going to happen?
I don't know.
Doctor Banks, you're at the top of everyone's list when it comes to translations. You hear any words?
Is that...
Yes.
Am I the only one having trouble saying aliens?
So what do they look like? You'll see soon enough.
They need to see me.
Doctor Banks?
Now that's a proper introduction.
More objects have landed around the world.
It's their language.
Got twenty-one hours
before they start global war. They're not our enemy.
We need to talk to them.
It's more complicated than that.
How is it more complicated?
Are you dreaming in their language?
What does it say?
Weapon.
So how do we clarify their intentions?
I go back in.
What is she doing? You are committing an act of treason.
Do you trust me?
Evet, Arrival Oscar'da çok bir şey yapamadı. iki bin on yedi yılındaki, e, Oscar'larda ben çok heyecanlanmıştım. Hani filmi de çok beğenmiştim ama çok bir şey yapamadı. E, bir tek yanılmıyorsam en iyi ses sound editing de ödül aldı. Onun dışında ama adaydı. Yani hepsinde Arrival'ı gördük Oscar'larda. Oscar'a aday olduktan sonra çıkmıştı bu kitap. Akıllıca tabii ki, başarılı bir pazarlama e, stratejisi. Ben de merakla edindim. Ted Chiang'ı da merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey var bilim kurguda. Bunu daha önce Hugh Howey'i anlatmıştım. Ee, Hugh Howey'nin Silo'ları izliyorsunuzdur herhalde. Dizinin iki sezonu yayınlandı. Üçüncü sezonu da gelecek. Ee, Silo, Silo. Bunu gene söyleyeceğim. Bunu taktım ben, buna söyleyeceğim. O videonun altında bir takipçim yorum yapmış bana. İşte silo diyerek, İngilizce söyleyerek kendinizi işte İngiliz, Türkçe, Türkçe, silo Türkçe bir kelime. Bunu İngilizce söyleyerek kendinizi elit mi falan, alakası yok. Yani aslında ben video fragmanı da koydum bu arada. Hani fragmanda da silo diyor yani diziye. Neyse. Çok güzeldir bu arada. Ben, ben Hugh Howey'i anlattığım videonun linkini koyayım şuraya. Meraklısı izleyebilir yani. Oradan açıklamalarda da bulabilirsiniz. Çok başarılı bir seri o da bilim kurguda. Bilim kurgu ile ilgili o videoda da söylediğim bir şey var. Şimdi ben bilim kurgu okumaya bayılıyorum. Çok seviyorum. Fakat şöyle bir problemim var. Benim sevdiğim, okuduğum, böyle e, mesela çok etkilendiğim e, Asimov Vakıf serisi zaten baş tacımız yani. Douglas Noel Adams bayılırım. Yani Otostopçunun Galaksi Rehberi bence hani absürt ve felsefi bir bilim kurgu diye nitelendiriyorum. Okumadıysanız alın elinize. Çok eğlenceli. Bir sürü e, yani sayabileceğim böyle değer verdiğim ve Ursula Le Guin tabii ki canım baş tacım. Onun da yeni kitabı çıktı. Geçenlerde geldi elime Yanılsamalar Şehri. Henüz okumadım, okuyacağım. Ursula'nın okumadığım bir kitabı, çok mutluyum. Yani hani hemen hemen çoğu kitabını okudum. Ve bir yazar öldüğü zaman da hep onu söylerim. Eyvah, yeni bir şey yazamayacak mı, yeni bir şey okuyamayacağız diye üzülüyordum. Ama Yanılsamalar Şehri'ni okumadım. Onu okuyacağım, çok mutluyum. Burada Metis'ten çıktı. Çevirmeni kimmiş? Çevirmenine bakmamıştım. Hemen Çiğdem Erkal Yeşil Bademli çevirmiş. Eminim güzel bir çeviridir. Ne diyordum? Çok lafı uzatıyorum. Böyle bilim kurgu yazarları ve çok seviyorum ama bu yazarların hepsi ölmüş durumda. Yani yeni bir şey yazmıyorlar. Yeni bir şey okuyamıyoruz. Dolayısıyla da bizim jenerasyonumuzdan yeni, tatmin edici, böyle gerçekten hani bilimi de kurgusu da yerli yerinde olabilecek yazarları buldum mu dört elle yapışıyorum ve çok seviyorum. Mesela bizden de yerli bir bilim kurgu yazarından bahsetmiştim. Sevgili Afşin Kum'dan, Kübra ve Sıcak Kafa'nın yazarı. Afşin Kum'un da muhteşem kitapları var. Daha da yeni öyküler, yeni kitaplar bekliyoruz ondan. Ama dediğim gibi çok fazla yoklar. Bir sürü bilim kurgu kitabı var ama çok çoğu bence e, Bu ifadeyi de çok kullanmak istemiyorum ama yani hakikaten zaman kaybı gibi. Fakat Ted Chiang öyle değil. Bambaşka. Çok acayip bir adam. Kitapları, elimdeki iki tane kitap, ikisinde de öyküleri var. Kısa öyküleri. Zaten sadece kısa öykü yazıyor. Kitabın adı Geliş, yani Arrival ama Geliş diye bir öyküsü yok bu arada Ted Chiang'ın. Tabii filmden dolayı onu koymuşlar. Hemen öndeki mesela bu kitaptaki öyküleri buraya da koyayım, görün siz. E, Hayatının Hikayesi diye bir hikayesi var. O hikayeden uyarlama zaten Arrival ve oldukça başarılı öyküler. Hepsi birbirinden kafa karıştırıcı ve heyecan verici öyküler. Benim bu kitaptaki en favori öyküm yetmiş iki harf. Çok başarılı bir öykü. Öyküleri tek tek anlatmaya kalksam çok uzun zaman alacak. Ama okuduğunuz zaman, yani okumak isterseniz ya da kısa öykülerini hani bir yerde bulursanız, okursanız ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Benim Ted Chiang'da en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi şu. Kitabın en sonunda Ted Chiang şöyle bir şey yapıyor. Hikaye notları diye bir bölüm var. Bu hikaye notlarında hangi hikayeyi nereden yola çıkarak yazmış, nereden etkilenmiş bunu anlatıyor Ted Chiang. Okurla bunu paylaşıyor. Bir bilim kurgu yazarının yapabileceği harika bir hizmet yani. Çok etkileniyorsunuz bundan. Mesela hayatının hikayesini ni nasıl yazdığını ya da nereden yola çıkarak yazdığını anlatmış bu bölümde. Şöyle başlıyor. Bu hikaye fiziğin çeşitli prensiplerine duyduğum ilgiden doğdu. Bu prensipleri varlıklarını öğrendiğim günden beri ilginç bulurum diye başlıyor ve neden bu hikayeyi yazmış bize çok güzel anlatıyor. Yani mesela hem filmi izleyip hem bu hikayeyi okuyup hem de Ted Chiang'ın hikayeden notlarını okuduğunuzda bütün evren, yani Ted Chiang'ın bize çizdiği o e, bilim kurgu evreni tamamlanmış oluyor o hikayede. Bu çok güzel bir şey. Paylaşıyor yani, saklamıyor kendine, gizlemiyor hiçbir şeyi. Her hikayesinde de hani bir e, bilimsel bir ilkeden, bir teoriden vesaireden yola çıkıyor. E, burada da asgari zaman ilkesiyle ilgili tartışmalar ve onun kuantum mekaniksel destekleyici unsurlarından yola çıktığından bahsetmiş. Birazcık Stephen Hawking'e de e, takılıyor ve finalde de bu hayatının hikayesini neden nasıl yazdığını anlatan finalde de şöyle bir şeyin altını çizmişim. Sabırlı olun, geleceğiniz size ulaşacak ve kim olduğunuza bakmaksızın sizi seven ve tanıyan bir köpek gibi ayaklarınızın dibine uzanacak. Kurgu edebiyatı ile ilgili, yani hani bilimin kurgu tarafı ile ilgili de yine Ted Chiang'in bu hikaye notları kısmında şöyle bir alıntı yapacağım size. Diyor ki, kurgu edebiyatında en çok hayranlık duyduğumuz şeylerden biri sonunun şaşırtıcı ama kaçınılmaz olmasıdır. Bu tasarıma zarafet katan şeydir aynı zamanda. Zekice olduğu halde tamamen doğal görünen bir icat.
Gerçekten de kaçınılmaz olmadıklarını biliriz elbette. Kısa bir süreliğine de olsa böyle görünmelerini sağlayan şey insanoğlunun becerisidir. Ted Chiang'e sormuşlar, neden kısa bilim kurgu öyküleri yazıyorsun, niye bu yola girdin diye. Şöyle bir cevap vermiş Ted Chiang. Demiş ki bilim kurgu felsefi soruları hikayelenebilir, hikayeleştirilebilir hale dönüştürmeme izin veren bir edebiyat dalı. Yani ben felsefi soruları çok rahatlıkla hikayeleştirebiliyorum bilim kurgu sayesinde. O yüzden zaten çok etkileyici. Çünkü yazdığı her bir öykü aslında bir felsefi soruyla bizi buluşturuyor. Yani felsefe, felsefi bilim kurgu da diyebiliriz açıkçası. Yani böyle bir e, kategori var mı yok mu bilmiyorum ama bu hale de dönüştürebiliriz. Zaten bilim kurgu ile felsefenin iç içe geçmesi mutlaka şart. Geliş iki bin on altıda film e, yapıldı. Hemen akabinde iki bin on yedinin Ocak ayında Türkçe'de çıktı. E, neredeyse dünyayla aynı anda aynı popüler okumayı biz de yapabildik bilim kurguda. Sonrasında da Nefes çıktı Türkçe'de. E, Nefes iki bin yirminin Ocak ayında çıktı. Tam pandemi başlamadan önce. E, o arada ben acayip sevindim tabii Ted Chiang'in yeni öykü kitabı çıkıyor diye, Nefes e, çıkıyor diye. E, çok mutlu oldum. Bu kitaptaki öyküler Geliş'teki öykülerin çok çok üstüne çıktı benim okuma dünyamda. Özellikle hafıza ile ilgili, yani hafızamız ne kadar doğru, ne kadar yalan e, ile ilgili çok acayip öyküler var burada, inanılmaz. Birkaç tane öykü de işliyor hafıza konusunu. En sondaki e, hikaye notları yine bu, burada da var, bu kitapta da var. Hangi hikayeyle ilgili nasıl notlar aldığına dair burada da böyle altını çizmişim tabii gördüğünüz gibi. E, bu yazarın hikayesine ilham olan şeyleri e, paylaşma duygusu e, hakikaten çok etkileyici. Bu kitapta olan öykülerin listesini de buraya koyayım, size göstereyim ekranda. Ve benim favori öykümü söyleyeyim size. Olgusal Gerçeklik, Duygusal Gerçeklik. İnanılmaz bir öykü. Yani e, hakikaten üzerinde böyle günlerce, aylarca düşündüren bir öykü. Hatta bir ara ben o öyküyü sesli okusam mı dedim, yani bir yerlerde yayınlasam mı falan diye de düşünmedim değil ama tabii bir konuşmak lazım yayın eviyle. Hani zevk için sadece. Ama e, bu kitabın sonunda da hikaye notları var. Ted Chiang'in yayınladığı, yani hangi hikayeyi neden yayınladığı ile ilgili. Bu olgusal gerçeklik, duygusal gerçeklikle ilgili e, hikaye notlarından küçük bir alıntı yapmak istiyorum size.
Hafıza ile ilgili. Diyor ki aslında hafızamızın yanılabilir olduğunun farkındayız ama bu gerçekle nadiren yüzleşiyoruz. Peki her şeyi yanlışsız hatırlayabilsek ne olurdu? Bu soru birkaç yılda bir aklıma gelir ve bir kez daha düşünürüm. Ama bu konu üstüne bir hikaye yazmaya kalkışmamıştım hiç. Anı kitapları yazanlar hafızanın eğilip bükülebilirliği üstüne gayet nitelikli şeyler yazdıkları için ben onlar tarafından zaten yapılmış bir şeyi farklı bir şekilde yapmak istemedim. Derken Walter Ong'un yazının sözlü kültürler üzerindeki etkisini anlattığı Sözlü ve Yazılı Kültür kitabını okudum. İçerdiği bazı iddialar tartışılır olsa da kitabı çok aydınlatıcı buldum. Bilişimizi değiştiren son teknolojiyle bir kez daha değiştirecek olan bir sonraki teknoloji arasında paralellikler kurulabileceğini düşündürdü bana. Burada bahsettiği teknoloji yazı. Çünkü yazı bir teknolojidir arkadaşlar. Çok güzel anlatıyor. Çok keyifli bir okuma deneyimi sunuyor Ted Chiang. Hani videolarımızda hep yapıyoruz ya, ben benim adetim bir yazarı okuduğum zaman ay kimmiş bu, neymiş, ne değilmiş diye bakıyorum. Şimdi size ondan da bahsedeyim Ted Chiang'ın kim olduğunda. Ted Chiang bu beyefendi arkadaşlar. Kendisi Çin asıllı Amerikalı bir bilim kurgu yazarı. Daha doğrusu Tayvan asıllı bir bilim kurgu yazarı. bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu, genç sayılabilir, yani jenerasyon sayılabilir bir yazar. Ee, çocukken fizikçi olmak istiyormuş. Ee, çok parlak bir beyin zaten, inanılmaz bir zeka. Ee, sonra bilgisayar bilimi okumuş. İşte Microsoft'ta falan da çalışmış uzun süre. Ama tabii bilim kurgu, kısa bilim kurgu öyküleri, e, inanılmaz e, etki yapmış bu camiada. Yanılmıyorsam dört Nebula ödülü var. dört tane Hugo ödülü var. Yani bir sürü ödül var. Hatta e, başka bilim kurgu yazarları kendi aralarında şey diyorlarmış. Kendilerinin bir romanı ya da bir öyküsü çıkacaksa, yani Tanrım lütfen bu aralar ne olur Ted Chiang yeni bir öykü yayınlamasın. Kendi adıma Ted Chiang'i okudukça hani bireysel anlamda e, çıkar, çıkarımsadığım bir sürü şey var. Fakat daha çok toplumsal anlamda çıkarsadığım e, altı çizilesiler oldu Ted Chiang'den. Beni çok etkileyen. E, burada bir tane altı çizilesi var. Hatta bunu bir Mayıs'ta paylaşmıştım ben. Ben şöyle demiştim, yani e, alıntıyı okuyunca anlayacaksınız. Hani uygarlığın devamı için işçi de şart, işçi bayramı da değil mi diye. E, birazcık böyle nasıl söyleyeyim, hafif ironik bir paylaşım yani. Ama çok etkileyici. E, altını çizmişim, sizinle de paylaşayım. Diyor ki, özgür iradeniz varmış gibi davranın. Bunun doğru olmadığını bildiğiniz halde kararlarınız önemliymiş gibi davranmak zorundasınız. Gerçeğin ne olduğu önemli değil. Önemli olan neye inandığınız ve uyanık koma halinden kaçınmanın tek yolu yalana inanmak.
Uygarlığın devamı kendinizi kandırabilmenize bağlı. Belki de hep öyleydi. Bu öykü çok güzel bir öykü. Nefes kitabında Bizden Beklenen isimli bir öykü. Kısacık bir öykü. Zaten Ted Chiang okumaya başladığınızda muhtemelen her iki öykü kitabını da peş peşe okumak isteyeceksiniz. Ya işte böyle size bugün Ted Chiang'i anlattım. Bu uzun aradan sonra, daha doğrusu bilim kurgu gibi yaşadığımız <laughs> günlerden sonra hem bireysel hem de toplumsal anlamda bize çok tatlı, çok özel şeyler katacak bu şahane Çin asıllı Amerikalı yazarı tanıyın istedim eğer bilmiyorsanız. Buna vesile olduysam ne mutlu bana. E, bu arada Gathering e, sohbetlerimize de devam etmek istiyorum ama orada da bir ara verdik. En son yirmi bir Nisan'da Yapraklar Evi'ni konuştuk. Mark Danielewski'nin. Yapraklar, bunu du-, aslında yeteri kadar da duyuramadım. Bu yaşadığımız sürecin etkisiyle biraz arada kayboldu açıkçası Yapraklar Evi. E, Danielewski'nin Yapraklar Evi kitabı, kitap da diyemiyorum aslında, hani ona şey demek gerekiyor. Bu, bu kitap hakkında, yani bu şey hakkında, Yapraklar Evi hakkında da bir video çekmiştim. Onu da merak ederseniz linkini koyuyorum buraya. Meraklısı izleyebilir. E, onu konuştuk. Aslında çok da güzel oldu. E, şimdi yeni bir Gathering buluşması planlıyorum. Çünkü Gathering'in şöyle bir avantajı oluyor bize. Burada YouTube'da ben size anlatıyorum, siz beni izliyorsunuz ama orada interaktif yüz yüze oturup konuşma, kitapları anlatma, tartışma şansımız oluyor. Onu da en kısa zamanda duyuracağım. Burada da, buradan da duyururum aynı zamanda size. Evet, yeniden merhaba diyorum yani tekrar. Ee, bu sefer bu kadar çok ara vermek istemiyorum. Umarım kötü şeyler olmaz. Umarım her şey yolunda gider ve her şey tadında olur ve ben de, e, çok fazla ara vermeden aklımdaki size anlatmak istediğim diğer kitaplarla, ya kitaplar bizi okuyorsa videolarına devam ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben ne unuttum? Videonun sonundaki alıntı kısmımızı unuttum. Çok önemli. Videonun sonunda bir alıntı yapıyoruz biliyorsunuz ve ben onu unuttum. O kadar ara verirsin unutursun tabii. Üstelik de işaretledim yani sizinle de paylaşmak için. Harika bir alıntım var. Nereden? Nefes kitabından. Çok güzel bir alıntı. Videonun sonundaki alıntı kısmımız. Kısacık onu da yapayım size. Bayılacaksınız. Yani süper bir şey. Tesadüf ve niyet bir duvar halısının iki yüzü gibidir efendim. Bir yüzü ötekinden daha hoş bulabilirsiniz ama hangisinin önü, hangisinin arkası olduğunu bilemezsiniz. Ya işte böyle tesadüf ve niyet. En kısa zamanda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın ve tekrar hoşça kalın.